Yıllar önce bilgisayar dediğin şey sadece sıfır ile birden ibaretti. Soğuk bir mantığın, metal bir kalbin ritmiydi. Kimse o günlerde bu makinelerin bir gün öğrenmeye, anlamaya, hatta karar vermeye yaklaşacağını düşünmüyordu. Sonra yapay zekanın ilk kırıntıları düştü masaya. Kimsenin tam seçemediği küçük işaretler. Ve işte o zaman keşke biz de yapay zeka nedir, nereye gidiyor diye videolar hazırlasaydık dedik içimizden. Çünkü dünya yapay zekayı duymaya başladığında o videolar bugün milyonların aradığı ilk şey olurdu. Zaman döndü, yıllar değişti, sessiz fısıltılar bir sabah kapıyı çaldı. Yapay zeka artık hayatın tam ortasında yürüyordu. Biz farkına varmadan büyüdü, serpildi, hızlandı. Ama şimdi bundan daha da büyük bir fısıltı kapıda bekliyor. üç, dört, beş yıl sonra dünyayı yerinden oynatacak yeni bir çağın ayak sesleri var. Bugün size yarının dünyasını şekillendirecek o sessiz devrimleri anlatacağım. Bugünün yapay zekası sadece cevap veren bir zanaatkar. Ama ufukta beliren şey, kendi kendine öğrenen, kendi yöntemini geliştiren, tıpkı bir çocuk gibi deneyip yanılarak büyüyen bir zeka, karar alan, çözüm üreten, kendi dilini kuran bir akıl. Ülkeler bu yarışa çoktan girdi ama sessizce. Çünkü bu yarışı kazanan geleceğin kalemini eline alacak. Peki bizi neler bekliyor? Birincisi dijital ikizler. Yakında herkesin bir dijital ikizi olacak. Sen uyurken bile seni temsil eden, senin gibi düşünen bir gölge ama ışıktan. Şehirlerin bile dijital bir kopyası olacak. Depremler, seller, trafik sıkışıklıkları önce o sanal dünyada yaşanacak. Gerçek hayatta hata payı sıfırlanacak. Dünya önce sanalda kurulacak, sonra gerçeğe aktarılacak. İkinci büyük devrim laboratuvarlarda sürüyor. Gen dizilimi çözüldü, düzenleme teknikleri hızlandı, yapay organlar bir bir ortaya çıkıyor. Belki birkaç yıl sonra organ bekleme listeleri tarih olacak, İnsanlar kendi hücrelerinden üretilen sağlıklı dokularla yeniden hayata dönecek. Ve perde arkasında en gizli yarış, kuantum teknolojileri. Bilimin yüzünü değiştirecek, şifreleri kıracak, hesaplamayı başka bir seviyeye taşıyacak bir güç, bugün laboratuvar kapılarının ardında ama yarın dünyanın dengelerini değiştirecek. Bir de otonom çağ geliyor. Kendi kendine işleyen fabrikalar, insansız depolar, sürücüsüz yollar, insan eli değmeden çalışan bir düzen, yeni işlerin, yeni fikirlerin, yeni fırsatların kapısını aralıyor. Her büyük değişim önce fısıltıyla gelir, sonra gölgede büyür, en sonunda da hayatın tam ortasına kurulur. Biz bugün bu fısıltıları duyuyoruz. Kim hazırlığını şimdi yaparsa, yarın sahnenin en önünde o olacak. İşte bu yüzden buradayız. Bu yolculukta bize katılın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çünkü gelecek şimdi başlıyor.